Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Cumhuriyet'in 101. yılı dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Sekmen mesajında milli mücadele yürüterek egemenliğe dayalı bir devlet kurulduğuna dikkati çekti.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'dan Özgürlük Mücadelesi başlattı. Bu mücadele Erzurum'da doruğa ulaştı. Cumhuriyetle de taçlandırıldı. Cumhuriyet'in ilanının 101. yıl dönümü dolayısıyla Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen bir mesaj yayımladı. Başkan Sekmen mesajında, başlangıcından sonuna kadar her safhasında eşsiz mücadelelerle dolu olan Kurtuluş Savaşı, milletimizin üstün fedakarlıkları sonucunda kazanılmış görkemli bir zaferdir. Milletimiz ülkemizin işgali karşısında ortak bir ruhla tek vücut olmuş, Gazi Meclisimizin açılmasıyla birlikte kurtuluşumuza ve ardından Cumhuriyetimize uzanan şanlı bir yürüyüş başlatmıştır. İnsanlık tarihi, milletlerin böylesine sarsılmaz bir ortak iradeyle kendi kurtuluş destanlarını yazdıklarına çok nadir şahit olmuştur. Aziz milletimiz Cumhuriyetle birlikte milli bir devletin onurlu ve eşit haklara sahip vatandaşları haline gelmiş, devletinin tek ve gerçek sahibi olmuştur dedi. Milletimizin yeniden dirilişinin en büyük nişanesi ifadelerini kullanan Başkan Sekmen, çağdaş bir devlet kurarak tarih sahnesindeki seçkin ve saygın yerini yeniden alışının ifadesi olan Cumhuriyetimizin ilan edilmesiyle birlikte ülkemizin önünde yeni ufuklar açılmıştır diye konuştu. Türkiye'nin milli mücadele yürüterek egemenliğe dayalı bir devlet olduğuna dikkat çeken Sekmen, bu vesileyle Cumhuriyet'in 101. yılını kutladı. Cumhuriyetimiz gücünü temelinde barındırdığı ortak tarih ve kader birliğinden, milletimizin bağımsızlığa olan inancından ve hedeflediği çağdaşlaşma idealinden almıştır. Cumhuriyetimizin bizlere ulaştırdığı düzey, gelecek için hepimize ayrı bir heyecan ve ümit vermekte, birlik ve beraberliğimizi pekiştirmekte, milletçe bağımsız yaşama azmimize dair güç katmaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle 101. yıl dönümünü kutladığımız böylesine büyük günde Cumhuriyetimizin banisi, Erzurum mebusumuz, Erzurumlu hemşehrimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun kahraman silah arkadaşlarını, bu toprakları vatan yaparak bize emanet eden şehitlerimiz ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun ifadelerini kullandı.